Elif! Elif!
Hop birader.
Eyvah, eyvah.
Ne yapıyorsun?
Çık! Çık lan!
Giremezsin.
Bırak!
Dur giremezsin.
Dur dedim. Elif! Elif! Kim kız bu adam? Kim bu adam?
Ali ne yapıyorsun?
Geç şöyle, geç, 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 geç. Her yerde seni arıyorum. Kim bu adam?
Nereden buldun sen burayı?
Seni takip ettim. Kim bu adam?
Pardon Elif Hanım. Ne oluyor? Bu adam kim?
Ah, çok özür dilerim. Kendisi benim eski nişanlım olur. Biraz problemlidir. Kusura bakmayın ne olur. Ali çıkıp gider misin lütfen?
Ya bu adam kim? Yoksa
Saçmalama.
bu tipsiz, bu meymenesiz herif için mi terk ettin sen beni?
Müşterim benim, müşterim.
Müşterim benim, müşteri. Yok ya.
Burası şimdilik fena gitmiyor.
Ee, devam edin, devam edin. En az yarım saat.
Sen de hızlı ol.
E ben ne yapayım? Bilgisayar bu.
Çabuk ol çabuk.
Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun. Şu adam için miydi? Umudumu bitirdin benim. Beni bıraktın gittin böyle.
Atın şu herifi.
Kimse kıpırdamayacak. Bu kadın bana hesap vermeden buradan kimse gitmeyecek.
Evladım sakin ol. Bak daha gençsin. Yakma kendini.
Ne yakması amca? Ben yanmışım zaten, bitmişim ben. Kül olmuşum. Bunun için miydi? Ha? Bu adam için miydi?
Ali saçmalama, bırak şu silahını lütfen.
Sevdin mi sen beni?
Sevdim.
O zaman niye yüzüstü bırakıp gittin? Ha? Ne yaşadığımı sen biliyor musun? Neler yaşadığımı biliyor musun? Nefes alamadım ben aylarca. Senin yüzünden. Gördüğüm her kadını sen sandım. Geceleri adını sayıkladım.
El ele tutuştuğumuz yerlerde gezdim. Her gün. Dolandığımız sokaklarda. Oturduğumuz banklarda gezdim. Seninle hatıramın olduğu her yerde her gün gezdim. Bir gün ararsın dedim, belki çıkarsın, gelirsin, özür dilersin. Bir şey demedim ya, çıkıp gittin öyle hani. Öyle gelip de ayağıma da kapan istemedim yani. Yalvar yakar da demedim. Bir alo deseydin ben her şeyi bırakıp gelirdim yine sana. Sen ne yaptın? Gittin. Başkasıyla. Gittin. Bu adamla
Yeter. Beni suçlamaktan vazgeç. Ben sevmedim mi sanıyorsun?
sevmedin.
Sevdim. Her şeyden çok sevdim. Sen benim kahramanımdın. Ben hayrandım sana. Tek derdim senin gözüne girebilmekti. Bunun için ne kadar çabaladım senin haberin var mı? Hiç gördün mü? Ha? Ben kendimi sana beğendirmeye adadım hayatımı. Her şeyi, her şeyi Ali ne der diye yaptım. Senden bir aferin alabilmek için geceleri uyku girmedi benim gözüme.
O zaman niye böyle olduk Elif?
Çünkü böyle olması gerekiyordu.
Teselliyi başkasından mı buldun? Sevdin mi o adamı?
Ben hayatımda kimseyi seni sevdiğim gibi sevmedim ki.
İnanayım mı buna?
İster inan ister inanma. Gerçek bu.
İndir silahını.
Sakın yaklaşmayın. Sakın yaklaşmayın, vururum kendimi.
İndir silahını. Dur. Ne yapıyorsun?
Bu kız eğer benimle gelmezse kendimi öldürürüm.
Tamam. Sakin ol. Sakin. Bak. İndiriyorum silahı. Abi bir sakatlık çıkmadan bırak elindeki şu silahı. Etrafta siviller var. Allah korusun bir şey olur. Yok yere yakma kendini.
Çok az kaldı, sıkın dişinizi. Ömer, biraz daha uzatman lazım.
Polisler durumu biliyor mu?
Sanmam.
Ben bu kızı çok sevdim amirim.
Tamam. Ne istiyorsun?
Beni hala çok sevdiğini söylerse indiririm bu silahı.
Tamam, söyleyecek. Ablacığım sen de söyleyiver. Bitsin bu kriz. Söyleyiver işte.
Seni seviyorum.
O ne öyle ya? Olmaz öyle. Derinden söyleyecek.
Ya oğlum söyledi ya. Daha ne söylesin?
Amirim kalpten söyleyecek.
Seni seviyorum. Söyledim tamam işte.
Olmaz öyle, öyle olmaz. Derinden söyleyeceksin. İçinden.
Seni hala çok seviyorum. Hep sevdim. Ölene kadar da seveceğim.
Sana bak.
Gürcan ne yaptın? Adam gidiyor.
Yüzde doksan beş bağlantı koptu.
Yani ne desem bilmiyorum gerçekten. Çok özür dilerim gerçekten. Böyle olmasını hiç istemezdim.
Umarım bir daha karşılaşmayız.
Ee, kusura bakmayın. Afiyet olsun. Hesaplar benden.
Pardon, bu adam devlet görevlisi.
Biliyoruz Zehra Hanım. Biz Ömer Bey'le daha önce konuştuk.
Siz de mi işin içindeydiniz?
Elinize sağlık beyler. Çok iş çıkardınız.
Size kolay gelsin.
Sağ olun, çok sağ olun. Dosyalar tamam mı?
Büyük oranda. Gürcan ayıklamaya başlamıştır bile.